Günaydın. Hala çok uykum var. Ah bu arada günlerden 9, 9 Ocak mı? Yok canım ya. 6 Ocak mı? Ya az önce baktım. Nasıl unutabilirim ki? Hatırladım. 5 Ocak Pazartesi. Günaydın. Pilavımı çıkartmayı unutmuşum. Dün o kadar çok kahve içtim ki. <laughs> Gece uyuyamadım yani. Ah. O kadar evet. Filtre kahve gerçekten uykusuz günlerin anahtarı diyebilirim. Filtre kahvenin gücüne ihtiyacı olan günlerde bu tolerasyonu kazanmamış olurum ve yine içtiğimde işe yarar. Çünkü gerçekten uzun zamandır çok ölçülü kahve tüketiyordum. Dün ilk kez böyle içimden geldiği kadar içtim. Benim için olmayan bir alarm yüzünden uyandım. Bence iyi oldu ya. Şu an saat 9. Ve gün başlıyor. Şimdi ben böyle ilk zamanlarda da olduğu gibi zinciri kırma şey haritası indiriyordum. Ve onları çıkartıp hiçbir zaman da zinciri tamamlayamıyordum. Belki bu biraz değişiklik olur dedim. Böyle kendime 3 tane hedef bastım. Bunları 3 gün yaptım. Ama şöyle bir şey var. Bunları işaretlemek bile istemedim. Kesinlikle bu sistem bana göre değil. Bunlara soru çözeceğim. Müsvedde olacaklar. Ama ben de kendime başka bir şey bulmaya çalışıyorum. Bu sistemin katılığı bana uymuyor. Asla uymuyor. Yani evet bir şekilde onu yapacağım ama hani zihnimdeki şekilde böyle Az da olsa ucundan da olsa yapıp buradan işaretlemek geçmiyor. Başka bir şekilde yol bulacağım ona. Bugün ne yapıyorum biliyor musunuz? Defterime ve orada dolabın üzerine yazdığım yerlerde eksik kalan yerlerimi görevlerde onları e, toparlayacağım. Eksik kalan görevlerimi yapacağım. En azından aklımda bir açık soru işareti kalmasın ve bunları ne kadar sürede yaptığımı ölçüyorum. Ah, çok acı olacak galiba. <laughs> matematik matematikte 6. gündeyim İlerlemiyor ya Hani şu kitabı Bak basit bir kitap Oturacaksın çözeceksin Ama yok ilerlemiyor Biraz daha buna odaklanacağım Aynı zamanda dinlenmek istediğim zamanlarda da Maillerimi temizliyorum Hem e, üyelikten çıkıp Hem de e-mailleri siliyorum Bu şekilde e, Umarım 5000 tane maili temizlemiş olacağım 7000'di böyle böyle yaparak 5000'e indim Tebrik istedim. A few moments later. Şimdi hızlıca hazırlanmam gerek. Ya ben niye hızlıca hazırlanıyorum hep? Bilmiyorum. Bugün sinemaya gidiyoruz. Dışarıda işler var. Onları halletmeye gidiyorum. Oh, koşa koşa geldim. Şey, şem çocuklar gibi. Koşa koşa geldim. O yüzden nefes nefese kaldım. İlçe sağlığa gideceğim. Bir kaza kalmıştım. Onu değiştireceğim. Başka ne vardı? Bak Arton ekbesini ayarlamak gerekiyor. Bugün avatar'a gideceğiz, avatarı izleyeceğiz. Yine bir <laughs> yandan da bir şeyler yapıyorum. Yanıma yedek tantum gargara almam gerekiyor, diş fırçamı alayım. Ben hazırlanayım o zaman. Ben çıkıyorum. <laughs> Dur, göz makyajım, göz makyajımı görmedik. Hemen görelim. Benim için evet. özel salon yapmışlar. Nasıl yok? Ve fark yaratan da her yere değer katar. Dur Şey böyle güzel seyirat. oldu ya. Kimse insan, Hayır, <laughs> insanı hayır, insanı hayır insanı kim insanı bilir ki bu adamın kimselerinde bu kararlılıkla <laughs> karın doyurmaz. <laughs> böyle sıcağını sıcağını duygularımı anlatmak istedim ama o kadar ağladım. <laughs> Akmamış makyajım çok iyi başarılı. Ben eve geldim. <laughs> Bugün bebeğimizi geçirdiğim ilk gündü. Onu gerçekten çok özledim ve bir daha onsuz bir gün geçirmemek istediğime karar verdim. Yani böyle iyi olur, değişiklik olur, bekar günlerdeki gibi, çocuksuz günlerdeki gibi olur demiştim ama hayır ya çok özledim onu. Böyle çocuklar neler görüyorum ya hep onları özledim. Zaten film beni kahretti. Siz hamile kadın niye koyuyorsunuz filme? Hamile avatar ağlattı beni ağlattı. Neyse şu an zaten su içmedim açım. Kendimi güzel ev yemeklerime ayırdım. O yüzden ilk önce Artun'un ekbesini, ekbesini yapar. Hala o konuda birazcık ne diyeceğim şaşırıyorum. Artun'un gıdalarla temasını arttırdığım bu yemek tam olarak şöyle gözüküyor. Kabak, havuç, biraz patates, kinoa. Bunları zeytinyağıyla blend edeceğim ve yoğurt. Afiyet olsun. Artun hazır. Artun ne yiyorsun? Hmm, önlüğünü de denemek için. Süper fırsat. Biz şimdi çok yorgunuz ya. Hızlı hızlı yiyelim. Size söyleriz yemek nasıl olmuş. Şimdi bir de yoğurdumuz var. Öyle güzel yoğurt ki ben de evet. istiyorum. Bana da bu küçük şeylerde keşke yoğurt verseler. Oh! Yiyeceğim mi daha? Yani bitti. Biraz kaldı. kartonu hala yıkamam, temizlemem gerekiyor. Oh yerim senin küçük ayaklara da yerim. İşte bitirdik. Bitirdik. Kapatıyoruz. Bakın bitkinim. Öldüm bittim. Ama bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bugün çok büyük bir hata yaptım. Sebebi odur. Ben sadece kahvaltı edip dışarı çıktım ve dışarıda hiçbir şey yemedim. Bilinçli olarak bir şey yememeyi tercih ediyorum. Hani bu zehirlenme vakaları ve haksız olarak pahalı olması, yediğim şeyin de tadının olmaması ya da a, hani çok pahalı olup az porsiyon olması artık yeter ya ben en güzel yemeği evimde yiyorum, en güzel kahveyi evimde içiyorum, en güzel çayı, en güzel kahvaltıyı. Eskiden çok severdim ama şu an o kadar içimden gelmiyor ki. Gidiyorum mesela bir kafeye. Ee, şöyle değişiklik olsun hani kafede ders çalışayım işte kafede biraz vakit geçirelim oturalım ortam değişikliği olsun falan derdim şu an var ya her şey için kendimi eve saklıyorum yani bugün de dışarıda ee, şey yapmadık sinemada evet, mısır falan yedik yani o, o iyi gidiyor <laughs> aldık öyle hata mı ettik bilmiyorum da keşke su falan da alsaydım yanımda da hiç götürmemişim su Orada alırım diye düşündüm. Sonra böyle akışa kapıldım ve suyu unuttum. Günün çoğunu susuz geçirdim. Zaten sabah da çok iyi su içmemiştim. E, açlık, susuzluk vurdu beni ya. Şimdi böyle bir anda yemek yiyip su içince bünyem çok yoruldu. Zaten dün akşam da uyuyamamıştım. <laughs> dün akşam aklıma ne geldi biliyor musunuz? Şimdi uyumadan önce şöyle Dubai'nin gerçek yüzü diye falan bir video gördüm. Onu çok da izlemedim. Ama hani neler olup bittiğini biliyorum. Şimdi ben zaten dün çok fazla kahve içmişim ya. Böyle ders çalışacağım onu yapacağım falan derken. O kahvenin kafasıyla vücudum çok yorgun. Kafam, e, beynimin içi, bilincim açık. Bütün gece şey düşündüm. Ya ben Dubai'ye gidecektim. ki gitmemişim. Allah beni nelerden korumuş. Annemin duaları beni koruyor falan diye böyle e, şey yapmıştım. <laughs> Neyse işte onun üzerine ben bir video çekeceğim zaten de. Bugün böyle e, Artun'u yedirdim, yıkadım, uyuttum. Artun çok rahat ama artık ben de bir rahata kavuşmak istiyorum. Bugün evde hiç vakit geçirmediğim için e, genel olarak kendime ve evle ilgili böyle hızlı bir şeyler yapmam gerekiyor. Çünkü yarın sabah yine dışarı çıkacağım. Bu sefer estetikçiye gidiyoruz. Estetikçiye neden gidiyoruz biliyor musunuz? Benim şu yanaklarımda kılcal damarlarım yüzeye çok yakın ve bu roza at ata geçirmeme sebep oluyor. Yani ilerleyen zamanlarda roza hastalığına sebep olabilir. Onun için yeşil ışık tedavisi görüyorum. Gidelim bir bakalım ne yapacaklar bana. Bu akşam biraz cildime seveyim, güzel davranayım. Cildime bakayım. Bunu yapayım. Şimdi İyi akşamlar diyeyim yarın görüşürüz.